Arkadaşlar var ya, Adem birazdan gelecek, bana çok iyi haberleri varmış.
Ahmet, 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 Ahmet.
Ona çok güzel. He Adem, hoş geldin bu arada.
Sana aşırı iyi haberlerim var. Bu köyden atılıyorsun. Ne oluyor lan?
Lan oğlum bunlar ne, köylü köylü. Lan ne oluyor, bana vuruyor. Ah ah oğlum beni ne yapıyor oğlum bu, bir şey söylesene şuna.
Ne oluyor oğlum? Ya seni bir düşman belledim. Dur git git oğlum, öldürecekler seni.
Lan aa lan oğlum ya beni ne söyle bakalım.
Öldürecekler ya, biliyorum senin evini sattım. Senden çok daha iyi zengin birisi geldi, tamam mı? Bu evi almak istiyorum dedi ve sattım hemen.
He.
Niye? 1 milyon dolar teklif etti. Sen olsan sen de yaparsın. Bak.
Lan oğlum yani bu evden atıldım, bana başka ne, hangi evi ayarlayacaksın he, söyle bakalım.
O yüzden çık hadi.
<laughs> Dur.
Hangi evi ayarlayacağım söyleyeyim, gel bakayım, gel gel. Gel yanıma, gel gel.
Geliyorum bir dakika bir dakika geliyorum. Nereye nereye, hadi söyle söyle.
Gel, vurma bana. Vurma kardeş.
Oğlum hava çok soğuk ya.
Geç şuraya, geç şuraya.
Yeni evim lan burası neresi? Lan mağaraya mı hapsettin?
Hadi hadi, mağara senin evin artık, hadi.
Taş devrinde miyiz?
Hadi.
Oğlum bari eşyalarımı alsaydım oğlum.
Hadi iyi geceler.
Ya lan.
Hayır oğlum, adamın o eşyalar. 1 milyon dolar verdi oğlum.
Oğlum bekle lan, senden intikamımı alacağım oğlum. Ben evime girerim ki lan, benim evimdeyim oğlum burası. Bak bak anahtarı da bende, şöyle girerim mis gibi. Beni dövdürtür müsün he?
Tamam.
Dövdürtür müsün beni? Öldürtür müsün?
Vurma bak. 3 kalbim var.
<laughs>
Eğer ölürsem var ya çok fena şeyler yaparım sana. Çok fena.
Oğlum sana vurur, seni öldüreceğim lan.
Vurma.
Lan oğlum şu adamlarını mı çağırdın lan?
Öldürün lan şunu.
Ah, ah, tamam tamam kaçıyorum.
Öldürün lan.
Ah oğlum ne yapıyorsunuz lan, yanıyorum yanıyorum, çok sıcak çok soğuk, ne oluyor oğlum?
Git lan buradan. Allah Allah.
Kardeşim bir gidin ya oğlum, kaç kaç kaç. İnşallah peşimden gelmezler, salın beni be. Oğlum sal sal. Arkadaşlar kovalıyorlar. Oğlum tamam gittim evden. Aa! Ulan sizle savaşırım lan öyleyse. Savaşırım lan. Oha çok vuruyorlar arkadaşlar. Bunlar çok kişiler. Ulan en yakın arkadaşım beni evden attırdı he. Ulan öyle olsun lan Adem. Seninle de görüşeceğiz oğlum. Geberin lan, geberin oğlum. Hayırdır lan siz? Ulan geber geber. Heh sen de geber. Oh son bir tane. Böyle de öldürürüm lan sizi. Bekle oğlum, bu köyden intikamımı alacağım ama arkadaşlar şu an alamam. Çünkü çok fazla koruyucu var köyde. Onları öldüremem ama bir şekilde bir yerde sığınmam lazım. Hava bayağı soğuk. Aa şurada bir tane mağara var. Buraya gideyim de bari orada ateş mateş yaparım. Lan git lan creeper oğlum. Ya lan aa benden kaçıyor. Neyse ben şöyle mağaraya gireyim de bakayım. Bir güzel ısınalım, orada kamp ateşi falan kurarım şimdi. O sıcacık şurada keklerim falan da var. Onları da yerim. Ne oluyor lan? Ulan siz hala mı lan? Ulan hala mı lan? Geber lan, geber geber. Oğlum bunlar ne oğlum? Allah Allah. Oğlum ha, tamam burada bir şey yok lan. Oğlum lan ayıya ne yapıyorlar? Ayıya işkence ediyorlar. Oğlum gelin lan buraya, siz kimsiniz? Oha arkadaşlar o tipler ne, çok korkunçlar. Oğlum hayır hayır hayır, bunları tek başına halledemem arkadaşlar. Adem'den yardım istemem lazım. Bana düşman olabilir ama bu ayılar için belki bana yardım edebilir ya. Adem Adem ayıları işkence yapıyorlar Adem, bana yardım et ne olur.
Ne var lan? Ayıları işkence yapıyorlar.
Lan oğlum şu Da gel bakalım istiyorsan.
Allah Evet. Aa bak şu yukarı bak.
Bana yardım etmen lazım.
Yukarı bak.
Ha, bakıyorum.
O o o.
Ne var lan, ne var oğlum? Aa, nerede?
Sana işkence yapıyor. Bak bak bana işkence yapıyorlar yukarıda. O işkence yapıyorlar.
Ya Adem şaka yapmıyorum bak.
Evet evet.
İnan bana. Yani inanmazsan da sen bilirsin. Seni öldürür. Aa, tamam tamam tamam.
Oo balım.
Pardon pardon tamam. Birazcık su versen onları kurtarmam lazım biliyorsun ki.
Sı mı? Al.
Oh. Arkadaşlar içim. Adem bir tane daha versene lan. İç, susayınca içerim sonra.
İstiyor mu?
Ha istiyorum ver.
İstiyor mu? İstiyor mu? Al.
Lan sen ne hiçbir şey istemiyorum.
Al.
Git lan buradan. Oğlum hatta ben gidiyorum. Burası senin köyün. Oğlum gidiyorum lan ben.
Tamam hadi al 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 lan al al. Sen kesin su istemek için geldin de bu yalanları uydurdun.
Oh. Oh. Adem.
He bak köylü duyuyor musun bak şu söyledi yalanları.
Ya Adem sızdır falan versen gerçekten arkadaşlar.
<laughs> Neyse.
O zaman
Zırh mı istiyorsun? Gel gel zırh vereyim sana gel.
ver bakalım, ver ver hadi hadi.
Al al.
Lan bu ne meşe fidanı? Ulan tam da köyün ortasına al, buraya diktim lan. Burada büyüsün sonra kesmek zorunda kalır.
Dük oğlum bana ne büyüsün? Nefes nefes.
Ya arkadaşlar madem bu bana vermiyor zırh, ben de başka koruyuculardan bulmam lazım.
Nefes alsın yeter yani. Senin gibi nefes almıyor.
Bakalım, tam bunun deri seti var, bu kötü. Şöyle elmas setli güzel bir koruyucu bulsam, sonra onu öldürsem ve zırhlarını alsam belki o ayıcıkları kurtarabilirim ya, canım ayıcıklarım. Ayağımda da terlikler var arkadaşlar. Adem atınca evden yani giymek zorunda kaldım. Başka da kıyafetim yoktu. Lan nerede koruyucu lazım bana. Oğlum ne oluyor lan orada? Oha kardeşim ne yapıyorsunuz burada? Neyse ben karışmıyorum ya. Sonra geliyorlar öldürüyorlar beni. Böyle elmas setli zengin bir koruyucu yok mu ya, köyün koruyucusu? Onun işini bitireceğim eğer bulursam arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane altın pantolonunu buldum ama onu nasıl öldürebilirim? Koruyucuları, şuradaki koruyucuların gitmesi. Ama işte görmüyor. Geber lan. Oğlum senden korkan senin gibi olsun, geber. Hah, bir dakika. Aa, altın pantolonu aldım. Kaç kaç. Bir tane de elmas göğüslük çaldım arkadaşlar birinin evinden. Aa bir dakika, yemeğim bitti. Ye şunu, ye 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 ye. Tamam tamam tamam. Kaçabildik mi? Hala geliyorlar. Ulan geliyorsanız gelin lan. Şunları tak tak. Hadi bakalım. Arbaletle geberin lan, geberin. Aha ölüyorlar ölüyorlar. İki kişi 3 ve 1 atıyorum lan burada. Geberin lan. Sadece ayıcıklar için, tamam mı? Tamam arkadaşlar. Setim bu şekilde şu anda. Bence ayıcıklara işkence eden kişileri öldürebilirim bu zırhlarla. O zaman hadi gidelim.
Oğlum sen ne yaptın lan köylere?
Ya, bir şey yapmadım ya Adem.
Bak bil. Gel bakayım buraya sen.
Bir şey yapmadım, kaç.
Gel bakayım. Gel bakayım buraya.
Adem bir şey yapmadım.
Gel gel. Sadece sana bir şey diyeceğim sadece. Sana bir şey diyeceğim.
Ha söyle. Aa uçurumun kenarına geldik.
Aklını alırım seni.
Ulan Adem, senden de intikamımı alacağım.
Saldır saldır git orada.
Bu köyden de intikamımı alacağım oğlum. Bu köyün var ya patlatmazsam içinden geçmez Allah. Lan bu köyü patlatmazsam var ya benim de adım Ahmet değil lan. Bekle patlatacağım bu köyü, içinden geçeceğim oğlum. Sen kimsin lan? Bir netherite setin vardır.
Ben kim miyim ben?
Heh.
LFLN Ademcan oğlum.
Lan başlarım.
Aa, çok vuruyor, çok vuruyor. Lan geber lan, geber. Hah lan başlarım lan senin gibi. Oh, ölüyor, ölüyor, ölüyor. Ulan lan al lan al, öl öl.
Lan oğlum.
Bir kalbi var, bir kalbi var. Lan geber lan. Hadi hadi geber geber. Hadi hadi. <laughs> Ölüyorum, ölmüyorum. Ben o ölüyor.
Kimsin lan sen?
<laughs> La gel lan buraya, seni öldürüp bütün setlerini alacağım lan. Gel lan hadi korkma. Lan kaç, kaçarsın lan böyle.
Beyler burada beyler.
Aa kaç kaç kaç. Şimdi benim kaçma sıram geldi arkadaşlar. Neyse şu mağaraya gideyim de oradaki işkence yapan kişileri öldüreyim. Gerçi onlar insan mıydı hayvan mıydı belli değil ama onlarla yüzleşmenin vakti geldi galiba. Lan bakalım hayvanlara işkence yapmanın cezasını göstereceğim birazdan size. Şu ayılar şimdi bana saldırmak isteyeceklerdir. Yani bu normal bir şey. Şimdi tekrar çıkmam lazım. Buradan buraya atlayacağım. Hadi bakalım. Allah atladım. Tamam bakalım. Hadi hadi. Aa girdim girdim girdim. Oğlum. Oha arkadaşlar bunlar ne? Oo çok pis saldırıyorlar. Kaç kişiler lan bunlar? Karınca gibi, bu ne oğlum? Oo arkadaşlar çok fazlalar. Benim yukarı çıkmam lazım. Yukarı çıkmam lazım. Ne oluyor? Çok pis vuruyorlar. Lan geberin geberin. Lan ölmüyorlar. Ölmüyorlar. Ama çok az canları var arkadaşlar. Ben bunları var ya tokatlarım lan, benim canımı bile götüremiyorlar. Bayağı az vuruyorlar. Lan geberin. Ah vallahi az kaldılar. Gelin lan. Ben geldiğimde buraya 40 kişi falandılar arkadaşlar. Şimdi hepsini teker teker öldürüyorum. Geberin lan. Geberin lan. Ulan bunlar da kuş burunlu. Kuş burnu çayı yaparım lan sizden. Oğlum. Oh galiba hepsi gitti de. Aa, abi selamlar. Geber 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 geber. Oo çok vuruyor çok vuruyor. Çok vuruyor, bu ne lan? Oh geriye püskürtüyor. Buldum buldum buldum. Bir taktik buldum. Bu şekilde arkamda kayaya yaslandım. Beni püskürse bile çok uzağa gitmiyorum. Aa ne oluyor? Canını topluyor, canını topluyor. Lan bir dakika şunları öldürmem lazım da. Hadi bakalım gelin lan buraya. Geber lan. Aa ayılar bana vuruyor. Ayılara zarar vermemem lazım. Oğlum ya kimsin, gebersene. Geber geber, ölmüyor. Ölmüyor. Oğlum arkadaşlar bunu öldürmek imkansız. Lan o burada TNT'ler var. Bunlarla patlatabilirim. Al lan al al. Aa, ah öleceğim öleceğim. Bakalım. O TNT çok işe yarıyor arkadaşlar. Ulan patlatırım lan her yeri o zaman ben de. Şu eşyaları da bir alayım arkadaşlar. Belki lazım olur. Şuraları bırak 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 bırak. Tamam zaten bana vuramıyorlar. Bayağı bir güçsüzler bunlar. Tamam şöyle al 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 al. Bütün eşyaları. Burayı TNT ile havaya uçuracağım oğlum. Bittiniz lan siz, bittiniz. Ah şu maskeleri de artık satar mıyız ne yaparız bilmiyorum. Tamam o zaman TNT'leri patlatmanın sırası geldi. Hadi bakalım. Lan patlamıyor mu? Patla lan. Lan heh, patlattım arkadaşlar. Bakalım ölecek misin ölmeyecek misin he? Oh gene ölmedi. Lan sen ne kadar güçlü bir şeysin lan böyle. Arkadaşlar bayağı TNT koydum. Şimdi patlatıyorum. Kalkanımı da çekeyim. Hadi hadi patla patla patla. Ha ölüyor ölüyor. Gerçekten ölüyor. Bunu öldürmem lazım. Hayır. Tekrardan canını topluyor. Lan şunları öldürmem lazım. Veletler gelin lan buraya. Geber geber geber. Hadi bakalım siz de ölün. Hadi hadi.
Yeter artık savaşmaktan çok yoruldum. Kaslarım ağrıyor. Oğlum çok güçlüleşiyorlar. Arkadaşlar o zaman ben ayıları kurtarıp buradan kaçmam lazım. Daha sonra da bu dağı komple bir şekilde patlatacağım. Ve büyük ihtimal bu da ölecek. Aa, hala vuruyorlar. Ayılar merak etmeyin, sizi kurtarmaya geldim. Bana vurmayın. Dur, yukarı çıkarsam bana vuramazlar. Tamam, şuradan aç bütün ipleri. Aç aç aç. Allah ulan ayılar, sizi niyetim kurtarmak kurtarmak. Bırakın beni. Of, çok vuruyorlar. Bir dakika, yukarı çık. Yukarı çık. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum ayılar yüzünden. Benim kazmam nerede? Aa, burada kazmam. Tamam, şu parmaklığı bir kırayım. Tamam, çıktım be sonunda be. Bu kırık taşlarla da kazayım. Ulan iskelet, bıktım be. Yeter artık, bana vurmayın. Tamam, bunu da çözdük. Son olarak şu demirdeki ayıyı kurtarmam lazım. Daha sonra onlar giderler zaten. Şimdi hadi bakalım, kaz şurayı, kaz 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 kaz. Aa, yanıyorum. Yanıyorum. Tamam, dur ayıyı da kurtarayım. Ayıyı da kurtarayım hazır gelmişken. Bir dakika. Tamam, şuradan çöz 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 ipini. Aa, çözdüm. Tamam, şöyle demir parmaklığı da açayım. Artık buradan siz çıkarsınız. Sizinle işim bitti benim. Bu arada arkadaşlar öyle malzemeler buldum ki, öyle TNT'ler buldum ki bu tapınaktan. Tapınak mı artık neresiyse. Tuzak, şu pis yaratıkların tuzak eşyalarından bir sürü şey elde ettim. Şimdi o zaman havada uçan TNT makinesi uçağı inşa etmem lazım. Biraz zor evet ama şimdi hemen yukarı çıkayım ve o makineyi inşa edeyim. Tamam arkadaşlar, yeterli yüksekliğe geldim. Bu arada çok çok susamışım. Tamam, içim. Tamam, şu şeyi de at. Şimdi o TNT makinesini inşa etme zamanı geldi arkadaşlar. Biraz yorucu. Hemen ben bu makineyi inşa edip geliyorum. Arkadaşlar sonunda bitti.
Aa, Ahmet uçak yapmış, hayırlı olsun.
Efendim Ademciğim.
Bir intikam aldık. Bu videonun burada sonuna geliyoruz yani. Bir like bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman bay bay.